Merhaba arkadaşlar, Saruhan Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün Samsung televizyonlarda kanallar nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle kumandadan menü tuşuna basıyorsunuz. Menü tuşuna bastıktan sonra burada yayın kısmına geliyorsunuz. Burada en sonda kanal ayarları bölümü var. Buraya giriş yapıyorsunuz. Buraya girdikten sonra manuel arama yazan yere gelip OK'ye basıyorsunuz. Burada uydular seçiyor. E, TürkSat'ı seçiyoruz. TürkSat'ı seçtikten sonra burada transporter listesi diyor. Yani frekans listesi. Buraya gelip OK dediğimiz zaman burada frekanslar açılıyor. Biz buradan yeni frekans ekleyeceğiz. Yani listeden en sona geliyoruz. Yeni. Yeniye gelip OK'ye bastığımız zaman frekans girme bölümü açılıyor. Buraya da birinci frekansımız, yani otomatik arama frekansını giriyoruz. O da frekans kısmı on iki bin üç yüz seksen yazıp OK diyoruz. Simge hızı. Buraya da yirmi yedi bin beş yüz olarak giriyoruz. OK diyoruz. Polariteyi de dikey olarak seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra kaydet diyor. Kaydete basıyoruz. Ondan sonra tarama modu. Burada sadece yalnızca ücretsiz kanallar. Bunu seçtiğimiz zaman uydudaki şifreli olarak gözüken çalışmayan kanalları bulmayacaktır. Bunu yalnızca ücretsiz kanallar diyoruz. Aşağıda şebeke arama kısmında etkin diyoruz. Etkinleştir dediğimiz zaman ara kısmına girip OK dediğimiz zaman böyle bir süreç açılıyor. Burada da kanalları bulmaya başlıyor. Mesela şu an on dört tane T V kanalı buldu. Ee, bu şekilde yaptığınız zaman bütün kanalları otomatik olarak bulacaktır. Yani bu frekans girip bunu yazdıktan sonra bütün kanalları otomatik olarak bulacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.